onR Gizli Garaj'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle 2020 model Ford Kuga Titanium paket araçla birlikteyim. Aracımıza yaptığımız uygulamaları sizlere göstermeden önce ufak bir ricam olacak. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizler için küçük ama bizler için büyük bir adımdır. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Aracımıza yaptığımız ilk uygulama aracın dışarısından hemen sizlere gösterelim. Sis farlarının viraja duyarlı şekilde yanması özelliğidir. Yani direksiyonu sağa doğru çevirdiğinizde sağ sis farının, sola doğru çevirdiğinizde de sol sis farının yanma özelliğidir. Şimdi sizlere hemen çalışır halini göstermek istiyorum. Sola sinyal verelim ve direksiyonumuzu çevirelim. Görmüş olduğunuz üzere sola sinyal verdiğimizde sol sis farımız yanmakta. Sağa doğru sinyal verelim. Sağa doğru sinyal verdiğimizde görmüş olduğunuz üzere sağ sis farımız yanmakta. Yine aynı şekilde direksiyon çevirdiğimizde de çalışmaktadır. Bilginiz olsun. Şimdi aracımızın içerisine geçelim ve kalan özellikleri aracın içerisinden sizlere gösterelim. Evet, aracımızın içerisine geldiğimizde öncelikle hemen sizlere gösterge panelimizde olan özelliğimizi göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz üzere A işaretimiz buraya geldi. Bu nedir? Otomatik uzun kısa far asistanının artık aracımızda aktif hale geldiğinin göstergesidir. Şu şekilde kolumuzu ileriye doğru ittiğimizde farlarımız auto moddayken kendini otomatikman çalışır hale getirecektir. Bilginiz olsun. Yine bunu ayarlar kısmında araçta kendiniz kapatıp açabilirsiniz. Farlara geldiğinizde bakın otomatik uzun far asistanımız şu anda kapatılıp açılabilir hale geliyor. Şöyle dokunduğumuzda aktif hale geldi. Harici olarak aracımıza yaptığımız bir diğer uygulamamız klima sekmemizi aracımıza kazandırmış bulunmaktayız. Sesli komutla çalışır haldedir. Hemen sizlere gösterelim. Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
16 derece.
Sıcaklığı 16 dereceye ayarlıyor.
Herhangi bir şekilde klimaya dokunmadan görmüş olduğunuz üzere 16 derece olarak klimamızı aktif hale getirmiş bulunmaktayız. Bu sayede yoldan gözünüzü ayırmadan klimanızı açıp kapatabilir hale geleceksiniz sesli komutla. Harici olarak yaptığımız bir diğer uygulamamız açılırken ve kapanırken ST açılış logosuyla bizleri karşılaması görmüş olduğunuz üzere. Sonrasında üst bara görmüş olduğunuz gibi kısa yol butonu ekliyoruz ekranınızı kapatıp açabilmeniz için. Onun harici aracımıza yaptığımız bir diğer özelliğimiz de USB üzerinden video izleme aktivasyonudur. Hemen sizlere onu da gösterelim. Herhangi bir şarkıyı açıp video kısmına tıkladığımızda herhangi bir kasma, donma, geriden gelme olmaksızın bütün müziklerimizi MP4 veya AVI uzantılı dinleyebiliyoruz. Hemen kısa bir tanıtım yapmak istiyorum.
Sen kim bilir ne duygulardasın, belki de.
Sesi.
Direksiyon üzerindeki ses açma kapatma tuşlarımız da çalışmaktadır. Herhangi bir kayıp asla söz konusu değildir bu işlem sonrasında.
Zaman bile bize
Görmüş olduğunuz üzere telif hakları nedeniyle çok fazla yayınlayamıyorum. Harici olarak klima açılış kapanış göstergelerinin değişimini yapıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere kırmızı ve mavi olmak üzere değişiyor renklerimiz. Yine ses açılış kapanışında bu aktivasyonlarımız var. Bu özellikleri ilave edebiliyoruz. Genel olarak yaptığımız işlemler bu şekildedir. Harici olarak alarm özelliğini aracımıza ilave ettik. Otomatik kapı kilitleme özelliğini aktif ettik. Evet, aracımıza yapmış olduğumuz işlemler bu şekildedir. Sizler de araçlarınıza bu ve benzeri işlemleri yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere tıklayarak benimle iletişime geçebilir. Bu işlemlerin hem güncel fiyat listelerini benden öğrenebilir hem de yaptırmak isterseniz randevu taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.